Mimarlar Odası Balıkesir Şube Başkanı Tevfik Aykul, Ekim ayı boyunca devam edecek etkinliklerde mimarlığın kent, ülke ve küresel boyutla örtüşen gündemini birlikte değerlendirmek ve sağlıklı çözüm önerilerinin hayata geçirilmesini sağlamak amacıyla bir dayanışma ortamı yaratılması hedeflendiğini ifade etti. Aykul, Mimarlar Odası Genel Merkezi'nin gönderdiği basın açıklamasını okuduktan sonra Hal Binası, Kültür Sarayı ve Batçıklar konularında açıklamalar yaptı. İlk defa bu belediye döneminde Mimarlar Odası bu kadar kale alınıyor diyen Aykul, Hal binasının yıkım kararı ile ilgili şöyle konuştu.
Neyi arzu ediyorsanız o konuda veriler elde edebilirsiniz. Şimdi siz bu hal binasını güçlendirme yoluyla başka toplumsal işlevler kazandırılarak bu kente kazandırmak isterseniz bir yere fiyat çıkarttırıp bunun güçlendirmesi çok maliyetli diyerek bırakmazsınız. Birçok yere bunu çıkartırsınız. Birçok yere danışırsınız, birçok yere sorarsınız eğer onu istiyorsanız. Ama istemiyorsanız, bunu yıkmak istiyorsanız da size gelen ilk veriyle hareket eder, ben bunu yıkacağım dersiniz. Anlaşılıyor ki belediyemiz hal binasını yıkacak. Yıkıldıktan sonra bunun yerine bir bina yapılmasına, madem ki yıkılıyor, yıkıldıktan sonra bunun yerine herhangi bir bina yapılmasına, herhangi bir tesis yapmasına da Mimarlar Odası şiddetle karşıdır. Balıkesir'de olmayan bir meydan kazanılacaktır madem ki yıkılıyor. Olsa olsa kentsel bir buluşma merkezi anlamında taşınabilir, portabl, sökülüp takılabilir cinste eski belediye gazinosu esprisinde bir mekanda insanların orada toplanması sağlanabilir. Bizim kabullenebileceğimiz tesis büyüklüğü bu kadardır.
Kültür Sarayı projesinin elde ediliş biçiminden hoşnut olmadıklarını dile getiren Mimarlar Odası Başkanı Aykul, bu tarz yapıların uluslararası yarışmalarda elde edilmesi gerektiğini ifade etti.
Bir Mimarlar Odası Şube Başkanı olarak o projeyi hazırlayan arkadaşımın eserine kötüdür demek elbette ki bize yakışmaz. Ama bu kent için bunun en mükemmelini aramak da belediyenin borcudur.
Aykul, açıklamalarında yapılması düşünülen batçıklara karşı olduklarını da söyledi.
İstasyon kavşağından doğum evine kadar olan yerlerde batçık yapılmasına şiddetle karşıyız. Bu konuda belediye başkanına belediye meclisi yetki verdi. Umarım o yetkiyi kullanmayacaktır. Umarım kullanmayacaktır. Bu yapılan sağlam bir insana koltuk değneği vermek ve zorla o koltuk değneğinde yürütmektir.
Aykul, Milli Kuvvetler Caddesi'nin kısmi kapatılma kararı ve belediyenin bu kararın arkasında oluşundan son derece memnun olduklarını da dile getirdi.
Bu uygulama yapıldığı zaman bu projeye karşı olanların bile bundan ne kadar memnun olacağını hep beraber göreceğiz.